Şu offline çalışan için ne düşünüyorsun reis? L L M yüklemek mantıklı mı? Yani şu anda çok mantıklı değil ama gelecekte olacak. Dolayısıyla hazırlıklı olmak lazım diyorum. Canlı yayınlarla mı ilerleyeceksiniz? S Y. Ben zaten hep canlı yayın yapıyordum. Ayrıca video çekmiyordum. O videolar canlı yayınların kesilmiş şeylerinden oluşuyordu, versiyonlarından. Şimdi en büyük problem de şu. Onu bir insanın yapması lazım. Gönüllü biri oturup böyle bu videolarda şu şu konular konuşuluyor. Şu şu şeyler mantıklı, konular mantıklı. Onları bir araya getireyim. I'ları bilmem neleri keseyim, boşlukları keseyim. Daha hızlı bir şeye dönüşsün falan. Çok fazla efor oluyor. Bu ana kadar bir sürü arkadaşım bana yardım etti bu konuda ama şu anda videoları alıp ben keserim diyen bir gönüllü arkadaşım yok. Uğur A I'ye yaptır demiş. Evet, bu konuda çok şeyim var. Kendi projelerim de var. Birazcık o tarafta ilerlemek istiyorum. Birkaç tane öğrenciyle beraber çalışıyoruz böyle bir uygulama üzerinde. Buna Content Repurposing deniyor. Yaratılan bir içeriği başka bir amaçla tekrar kullanmak. Bunu çözebilen biri olsa yani videonun saati başına on dolar veririm. Yani ürettiği her saat video başına on dolar çok rahatlıkla veririm yani hiç hiç problem değil. Ve bu ben. Yani benim gibi milyonlarca böyle içerik üreticisi var. Düşünsenize yani benim yüz yirmi saat, yüz elli saat falan canlı yayınım var. iki yüz iki yüz elli saat ders kayıtlarım var. Bir newsletter başlattığımı düşünün mesela. Üyeli bir newsletter. Haftada bir bir makale gönderiyorum insanlara. Ben şu konu hakkında ne düşünüyorum? Detaylı benim böyle ders notlarımdan falan çıkartılan ya da yayınlardan çıkartılan. Fena olma, olmayan bir para kazanabilirim yani. En azından hani para kazanmasam bile bir audience biriktirebilirim o şeyde. O içeriklerle. Şimdi YouTube'da yatıyor ya. sekiz saat canlı yayın, yayın yapmışım. Ne bileyim beş bin kişi mi izlemiş? on bin kişi mi? O kadar bile değil belki yani. Yatıyor. sekiz saat konuşmuşum, anlatmışım yani. Tamam, çoğu bir sürü geyik belki ama geyik olmayan daha böyle şey kısımlar da var. Bilgi içeren, bakış açısı içeren kısımlar da var. Onlar distile edilebilse aslında, repurpose edilebilse, geri dönüşüm, ekonomiye katılabilse belki canlandırılabilir. A I ile birlikte kod kalitesinin düştüğünü gösteren bir araştırma vardı. Ne düşünüyorsun? Çok katılmıyorum ya ona. Ya o tarz araştırmaların şeyini bulmak gerçekten metodolojisi doğru mu mesela? Bilimsel araştırmanın birinci yöntemi bu. Yanlışlanmak ya. Sonuçları yanlışlamak için ne yapacaksın? Metodolojiyi kontrol edeceksin. Metodoloji doğru mu? Belki sonuçlar hani o metodolojiyi uygulayınca şey çıkıyordur, öyle çıkıyordur gerçekten ama metodoloji yanlıştır. Ya biz senin her bilimsel makalenin vazgeçilmez bir şeyidir yani. Bir parçasıdır. Metodoloji bölümü, chapter'ı. Metodoloji bölümü olmadan makale yazılmaz. Senin biz o araştırmayı, deneyi nasıl yaptığını bulabilmeliyiz, anlayabilmeliyiz yani, öğrenebilmeliyiz. Çünkü belki metodolojin yanlış, yanlış verileri topladın, yanlış insanları topladın, şey yanlış, işte seçtiğin denek kümesi ya da bu konuda işte repozitörler yanlış mesela belki, ya da çok böyle bir yere odaklı, çok atıyorum sadece e-ticaret, sadece enterprise falan ya da sadece E T L yapıyorlar falan. Onlar sektörün genelini yansıtmayabilir. Yani size şöyle bir örnek vereyim. Bir marshmallow deneyi diye bir şey var. Sanırım adı marshmallow deneyi. Çocukların önüne böyle şey koyuyorlar, marshmallow koyuyorlar. Gidiyorlar. İki tane marshmallow koyuyor ya da bir tane koyuyor, neyse işte. Diyor ki ben gelene kadar bunu yemezsen bir tane daha vereceğim diyor. Bir tane daha, iki tane yiyeceksin. Yersen de onu yiyeceksin. Bir tane yemiş olacaksın.
Bir sürü çocuk o marshmallow'u yiyor. Buradan inanılmaz, yani elli sene boyunca bu deney böyle kabul edildi ve ne biçim teori çıktı bunun üzerine. Yani dünya kadar teori çıktı yani. Bizim bütün şeyimizi işte zekaya bakıldı, ne bileyim işte instant gratification diye bir konu çıktı bunun üzerine. Bu çocukların daha sonra başarılı olma şeylerine bakıldı falan, hani böyle bir tanesini yiyenlerin başarısı, iki tanesini yiyenlerin başarısı falan, bekleyenlerin başarısı şey konuları yapıldı. Yani çıkan sonuç şu: beklersen daha fazla para kazanırsın, başarı kazanırsın falan. Sonra ne çıktı biliyor musunuz? Metodoloji yanlış. Bir tane yiyen, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Eleman dışarıdayken direkt o verilen marshmallow yiyen çocukların, dolayısıyla iki tane yeme hakkını kaybeden çocukların büyük bir kısmının ortak bir paydası olduğu ortaya çıktı. Fakirlik. Bu çocuklar fakir. Bu çocuklar her an marshmallow yiyebilecek durumda değiller. Dolayısıyla buldu mu yiyor. Bu kadar basit. İkinciyi bekleyenlerin, yani elemanın geri gelmesini, araştırmacının geri gelmesini, dolayısıyla iki tane marshmallow almayı bekleyenlerin karınlarının tok olduğu, parayla problemleri olmadığı anlaşıldı. Ve bütün bir şey, onun üzerine kurulmuş bütün bir bilim dalı neredeyse artık yani yok oldu bir anda. İnanılmaz bir şey yani. O yüzden bilimsel yaklaşım önemli ve metodolojinizi bizim anlayabiliyor ve tekrar üretebiliyor olmamız lazım. Ki eleştirelim. Doğru metodolojiyle yaptım mı ne bileyim yani. Şimdi o A I ile yazılan kodun kalitesi düştü. Yani bilmiyorum ki neden düştü. Belki de insanlar uyuyorlardı. Yani o yüzden düştü örneğin. Bakmadılar. Review etmediler o kodu. Atıyorum yani. Review edilmeyen insan kodu da düşük kalite olur. Bir sürü farklı şey olabilir. O yüzden gıda ile alakalı yapılan araştırmalara da hani sürekli çıkıyor. Bilmem neyin kanser etkisi varmış falan. Ya nasıl bir metodolojiyle baktınız abi? Yok yani. O bir, bir korelasyon yakalamışsınız orada. Belki okey ama o yani o korelasyon şans eseri de olabilir. Bunlara çok takılmamak gerekiyor. Şarapla ilgili benzer deney var. Doğru mesela. Alkol tüketmeyi meğer ki sağlık sorunu olduğu için bırakmış. Şarap içen daha uzun yaşıyor diye istatistik çıkmış başta. Bu bilinmiyorken. Doğru. Evet. Bu inanılmaz bir şey gerçekten. Bunu Evrim Ağacı mı yapmıştı bu konuyla alakalı bir video? Herhalde öyle. Vay, Ramazan çok güzel bir şey yazdı. Dedi ki aynı anda beş A I request atıp gelen verileri iki A I ile tekrar kıyas edip en ideal sonucu veren bir arayüz geliştirdim. Sanırım en makul çözüm hepsi bir arada oluyor. Ramazan, bu şu anda cutting edge research. Yani gerçekten de böyle, buna Tree of Thought deniyor. Farklı tekniklerle işte aynı isteği farklı farklı, aynı A I de olabilir fark etmez ama farklı A I modelleri daha mantıklı tabii. Gönderiyorsun. Onlar işliyorlar. Chain of Thought'la sen onları skorluyorsun ve o skorlara göre en mantıklı çözümü seçiyorsun. Onu present ediyorsun. Tabii çok masraflı oluyor, yavaş oluyor. Bunu böyle her şeyde yapamazsın yani her istekte. Ama başka türlü kaliteli bir çıktı elde etmek gerçekten çok zor. CrewAI korkunç. Gerek yok. Paranızı, vaktinizi CrewAI, AutoGen, LangChain bunlara kaptırmayın. Çok basit. Text in, text out bir interface. Eğer bir abstraction kurgulamanız gerekiyorsa, bir soyutlama gerekiyorsa CrewAI falan bunları boş verin. Hiçbir şey yapmıyorlar bunlar. Ya da OpenAI'nin işte kendi Swarm diye bir framework var. Hiçbir şey yapmıyor. Gidin koduna bakın. Siz daha iyisini kurgulayabilirsiniz. Berbat yani. Hiç gerek yok. İhtiyacınız yok böyle şeylere. Hatta ben işte bu dersin örneği GitHub reposunda var. Women Techmakers Berlin'de bakın. Python'da AutoGen kullanarak bir multi-agent system yarattık.
Çalışmıyor. Berbat, saçma sapan bir şey. Yani multi-agent system'lar programlamak öyle o kadar kolay bir iş değil. Off the shelf bir şey aldım, oraya agentları koydum, çalışıyor. Çalışmıyor. Tabii ki çalışmayacak. Mümkün değil çalışması. Yani bu işte ama neden kaynaklanıyor? A I'ın nasıl çalıştığını bilmemekten kaynaklanıyor. A I'ın demeyeyim. Hem A I'ın nasıl çalıştığını bilmiyorlar. Yapay zeka, demin anlattığım temellerin nasıl olacağını bilmiyorlar. Hem de şu anki large language model'ların nasıl çalıştığını bilmiyorlar. E öyle olunca böyle saçma sapan framework'ler ortaya çıkıyor işte. Kötü yani. Andrej Karpathy'nin The Hottest New Programming Language is English sözüne ne diyorsun? Aha! O Çağrı, çok güzel bir konuya denk geldin. Andrej Karpathy'nin böyle bir sözü varsa büyük bir hata etmiş. Bu yüzden de böyle adamlara itibar etmemek lazım. Ben size demin ne dedim? Yapay zeka ile alakalı konuşurken. Machine learning bilen insan yapay zeka biliyor anlamına gelmez. Machine learning ile yapay zeka arasında dünya kadar fark var. Bir machine learning profesörü yapay zeka alanında doğru bir şey yaklaşım üretecek diye bir ön kabul olamaz. Yok. The hottest new programming language is English yanlış değil. Benim bütün sunumlarımda yaptığım, söylediğim bir cümle var. İngilizcenin doğru, en doğru dil olduğunu nereden biliyoruz? Ya başka bir dil daha iyi çalışıyorsa. Mesela bir örnek veriyorum. Duş jeli Türkçe'de. Türkçe anlattığım için Türkçe verebilirim bu örneği. İngilizce'de shower gel. Jelin duşa ait olduğunu nereden anlıyoruz? Bu yapay zeka modellerinde ya da bu large language modellerde diyelim. Büyük dil modellerinde nereden anlıyoruz? Anlamıyoruz. Context'ten biliyoruz sadece. Gel used in the shower mesela. Used while showering. Gizli kelimeler var. Ama bu next token prediction'da çalışıyor. Bu gizli kelimeler nerede? Bunların token'ı yok. Dolayısıyla aslında bir sürü context'i kaçırmış oluyoruz İngilizceyle. Doğru context'i verebilmek için ekstra kelimeler lazım aslında. Çünkü başka bir cümle söylesen orada cümlenin geri kalan olmadan ya da başka cümleler olmadan tam olarak o kelimelerin ne anlama geldiğini anlayamıyorsun İngilizce'de. Türkçe'de duş jeli. Jelin duşa ait olduğunu belirten bir token'ımız var bizim. I. Türkçe gibi sonlar eklemeli diller, Korece gibi. Çok daha başarılılar prompting'de. Yani ChatGPT özelinde olmayabilir. Çünkü onun training verisi daha yüksek, daha büyük İngilizce'de. Ama teorik olarak anlamı kilitleyen tokenlarımız olduğu için training maliyeti, veri kümesi maliyeti ve üretim inference maliyeti daha düşük olacaktır. Bu bir teori ve bunu reasoning'de kullanıyorum ben bu teoriyi. İşe yarıyor. Gerçekten de böyle çalışıyor. Niye orada duruyoruz? Bu neden bir insan dili olmak zorunda? Neden özel bir dil olmasın? Daha rahat öğrenilecek ve daha rahat reason edilecek. Yani İngilizce değil ya. İngilizce çok kötü bir dil. Doğru düzgün ekleri olmadığı için, sondan eklemeli bir dil olmadığı için ya da eklemeli bir dil olmadığı için uygun değil. Çünkü anlamı yakalayacak, gösterecek, temsil edecek, capture ve represent edecek tokenlar yok İngilizce'de. Yok yani. Çalışmaz o yüzden. İngilizce çalışıyor olması bir mucize. Biri de böyle bir şey değilse Andrej Karpathy dedim bilmiyorum. Değilse de çok kötü demiş yani. Talihsiz. New Bolt ve Cofounder gibi A I Code Agent'lar. Cofounder ne bilmiyorum, hiç denk gelmedim. Ee, hakkında ne düşünüyorsun? Kötüler, çok kötüler.
Reasoning bilmedikleri için. Reasoning'in nasıl yapıldığını bilmiyorlar. O yüzden çok kötü kod yazıyorlar. Yani gerçekten bir insan gibi reason etme şeyini yapmaları lazım. Altyapısını yapmaları lazım. Computer Vision tarafının geleceğini nasıl görüyorsun? OpenAI G P T O'su işi tekelleştirecek gibi hissediyorum. Computer Vision olayı gerçekten çok karıştı. N L P de aynı şekilde çok kalır, çok karıştı yani. Bu yeni Transformer mimarileri olayı çok değiştirdi. Bizim eski algoritmalar çöp oldu yani. Evet ama şöyle bir sıkıntı var yani. Traditional Computer Vision algoritmaları, atıyorum mesela şu cihazda çalışıyor. Bu cihazda senin ve hani ücretsiz bu cihaz kaç, ne bileyim on dolara üretirsin bunu yani. Ben otuz dolara aldım belki ama işlemcisi ne on dolara alabilirsin bunun. Bunda bir computer vision algoritması çalıştırabiliyorsun. E, G P T dört o Vision çalıştıramazsın. Çok pahalı buna göre. Bunun parasıyla belki bin tane G P T dört o çağrısı yaparsın imaj için. E, bin birinci yapmaya çalışırsan bu çok daha şey kalıyor arada. Tabii yani onun yaptığı kompleksite bir uygulamayı bununla yapamazsın. Ama basit uygulamalar için bunu kullanmak zorundasın. Ses işleme üzerine çalışmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Nasıl bir yol izlemeliyim? Ne yapmak istiyorsun? Nasıl bir işleme? Mesela ben gitar sesi işliyorum ve gitar efektleri yapıyorum. İnsan sesi işleyeceksen OpenAI'nin Whisper ya da Real Time Voice A P I'lerini kullanabilirsin bence.